Aziz Kilise. Yerleşimiz yok. Bak. Dilencisiymiş bunlar ha. Yani bu kadar büyük.
Ha, tamam. Dediği zaman duruyor.
O eski postane.
Eski postane.
Yarın girebilirsek eski postaneye gireceğiz. Çok mistik bir yer olduğunu söylediler. Heykeller. Bu taraftaki at hanımefendinin arkasında. Fakat bu taraftaki önünde basit. Ama öncelikle şu güzelliği göstermek istiyorum. Köpekten bahsediyorum arkadaşlar. Şu açı çok iyiymiş. Otel tarihi ve turistik. Güzel bir otel.
Çok şeyler, hizmet yani sıfır yani. Kusura bakmasın diyor.
Peki bunlar Google yorumlarda söyleyecek.
Eee tabii.
Gayet güzel.
Evet, gayet güzel.
ToJeTo gittiğimiz yerin ismi. Köfteleri gayet güzel ama servis gayet kötü. Yani tabağa getirirken kafamıza attı kadın.
Aynen öyle yani kadının konuşmanı Türkçe'ye çevirsek şey böyle. Türkçe'ye çevirsek değil de ne istiyorsunuz? İşte köfte, o, tamam köfte, gidin oturun. Aynen bu şekilde davranıyorlar.